Evet, yeni nesil testlere başlıyoruz. Birinci soru. Deniz seviyesinin beş metre altında bulunan bir balık. Şimdi şöyle yapalım. Deniz seviyesi burası arkadaşlar. Deniz seviyesini sıfır olarak kabul ediyoruz. sıfır. Şimdi deniz seviyesinin ne kadar? Ee, beş metre altındaymış balığımız. beş metre. elli metrede üstündeymiş ee, kuş. Arasındaki düşey mesafe ne kadardır diyor. Bakın elli metre beş metre. O zaman toplamda ne kadar? elli artı beşten elli beş metre olur. Hemen ikinci soruyla devam ediyoruz. Bir denizaltı deniz seviyesinin, bakın deniz seviyesini yine sıfır yazdım. beş yüz metre altındayken, bakın deniz seviyesinin beş yüz metre altında. Bakın eksi beş yüz diyeceğiz. Çünkü aşağıya iniyor. Yukarısında pozitif kabul ediyoruz. iki yüz metre daha derine inmiş. Eksi iki yüz daha inmiş. Ardından da yüz metre yukarı çıkmış. Yani artı yüz yukarı çıkmış. O zaman deniz seviyesine göre kaç metredir diyor derinlik olarak. Hemen bakıyorum. Eksi beş yüz, eksi iki yüz gitti. Sonra yüz yukarı geri çıktı. Bu durumda ne olacak? yedi yüz metre aşağıya indi. Sonra yüz metre geri yukarı çıktı. Buradan cevabım ne olur? Eksi altı yüz olur. Üçüncü soru. Ocak ayında Ardahan'da ortalama sıcaklık eksi yirmi yedi derece, Hatay'da ise ortalama sıcaklık on iki derece olarak ölçülmüştür. Buna göre Ocak ayında Ardahan ve Hatay'ın ortalama sıcaklık farkları aşağıdakilerinden hangisi olabilir? Yani e, ortalama sıcaklık farkını birbirinden çıkart diyor sana. Ya on ikiden eksi yirmi yediyi çıkaracağız ya da ya da eksi yirmi yediden bakın on ikiyi çıkaracağız. Hemen buradan işlemimizi yapalım. on iki artı yirmi yediden ya otuz dokuz derece olacak. Şıklarda yok bakın. Hemen diğerine geçiyorum. Eksi yirmi yedi eksi on iki geliyor bakın buradan. Eksi otuz dokuz derece. O zaman cevabım Bursa'dır.
Dördüncü soruya geçiyoruz. Şu şekilde biraz daha büyütelim. Görebileceğimiz şekilde. Tamam. Evet, dördüncü soru. Havuz seviyesinden dört metre yükseklikte. Havuz burası olsun. Havuz seviyesinden ne kadar? Bakın dört metre yükseklikte bulunan biri. Havuza atladığında havuzun iki metre iki metre derinliğine iki metre aşağıya iniyor yani. Ulaşmıştır. Buna göre bu kişi dikey olarak kaç metre yer değiştirmiştir? Bakın dört metre bir de iki metre, yani dört artı ikiden altı metre yer değiştirmiştir. Hemen beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruda şunu yapacağız. Bir buzdolabında sıcaklık her saat üç derece düşmektedir. Evet, ilk çalıştırdığında neymiş? yedi dereceymiş. dört saat çalıştıktan sonra şöyle yapabilirsiniz. Ee, bir saat çalışırsa eksi dört, eksi dört, eksi dört, eksi dört diyebilirsiniz. Ya da ben eksi dört çarpı, bakın, e, pardon, eksi üç çarpı, çünkü her saat üç derece düşecek. Eksi üç çarpı dört saat çalışacak. Yani yedi eksi on iki olacak. Buradan cevabım ne olacak? Eksi beş olacak. Hemen altıncı soruya geçiyorum. on dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde Yalvaç oda sıcaklığı gece eksi iki derece, gündüz yirmi dört derece olarak ölçülmüştür. Buna göre Yalvaç'ın bu tarihteki gece ve gündüz sıcaklık farkları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ee, biraz önceki soruya benzer bir soru. yirmi dört eksi eksi iki sıcaklık farkı diyor. Yani birbirinden çıkart diyor. Eksi ikiden de neyi çıkaracağım? Eksi dedim, bakın yirmi dördü yazdım. yirmi dördü çıkartmam gerekiyor çünkü. Eksi eksinin çarpımı artı yirmi dört artı iki yirmi altı. Eksi iki eksi yirmi dört eksi yirmi altı. Şıklara bakıyorum. İkisinden birinin olması gerekiyor. Eksi yirmi altı var. O zaman cevabımız budur.